Tarih on dört Mart iki bin on. Başbakan Erdoğan İstanbul'da Roman vatandaşlarla bir araya geldi. Roman Buluşması adı altında gerçekleştirilen etkinliğe üç üniversite öğrencisinin pankartı damga vurdu. Berna Yılmaz, Ferhat Düzer ve Utku Aykar isimli öğrenciler "Parasız eğitim istiyoruz, alacağız" yazılı pankart açtı. Gözaltına alınan öğrenciler hakkında dava açıldı. Savcı Kasım İlimoğlu, Mayıs iki bin on birdeki celsede eylemin ifade özgürlüğü sınırları içerisinde bulunduğunu belirterek sanıkların beraatini talep etti. Daha sonra o savcının görev yeri değişti ve yerine savcı Adem Özcan getirildi. Davanın son duruşması dün yapıldı. İstanbul onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya Savcı Özkan ilk kez katıldı. Öğrencileri silahlı terör örgütüne üye olmakla suçlayan savcı her öğrenci için yedi buçuk yıldan on beş yıla kadar hapis cezası istedi. İki savcının istemleri arasındaki büyük fark kafalarda soru işaretleri oluşturdu. Protestocu gençlerin avukatları beraatte ısrarlı.